Evet sevgili arkadaşlar, 20. Ulusal PDR Öğrencileri Kongresi'nde Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde birlikte olacağız. Belirsizlik çağında yön arayışı temamız, dijital zihinler, kodlanamayan duygular ve insani bağlar olarak temamızı belirledik hep birlikte. Öncelikli olarak akademik bildiri nedir? Onun bir tanımını yapalım istiyorum. Akademik bildiri bir araştırmanın sonuçlarını, yöntemlerini ve bilimsel katkısını özetleyen, genellikle bir kongre veya sempozyumda sunulmak üzere hazırlanan yazılı bir çalışmadır. Buradaki bildirileri nasıl tanımlayabiliriz? Araştırmacıların kendi özgün çalışmalarını bilimsel toplulukla paylaşmalarını sağlayan belirli kurallara göre yazılmış akademik metinler olarak tanımlayabiliriz. Biraz sonra bunu açacağız tabii ki. Öncelikli olarak bildirinin amacı nedir? Bilimsel bir çalışma yapıyoruz, bir araştırma yapıyoruz. Dolayısıyla burada ulaştığımız bilgileri yaymak, bunları tartışmaya açmak ve alana katkıda bulunmak. Yani aslında kongreler bir amaç değil, kongreler bir araç. Neyin aracı? Yine bu bilimsel çalışmaları yaymanın amacı. O yüzden amacımızı da iyi belirlemek gerekiyor. Ama tabii ki kongrenin de çok keyifli bir tarafı da var. Aynı zamanda sosyallik tarafı da var. Şimdi öncelikli olarak bilimden bahsediyoruz. Bilimsel bilgiden, bilimsel çalışmalardan bahsediyoruz. O yüzden ben bilimin dört temel amacının bir hatırlanması gerektiğini burada düşündüm. Bilimin birinci amacı nedir? Tanımlamadır, yani betimlemedir. Bir olgu nedir? Bilim önce ele aldığı olguyu tanımlar ve gözlemler. Mesela üniversite öğrencilerinin sınav kaygısı ne düzeyde acaba? Aslında buradaki tanımlama öncelikli olarak bir gözlemden bir yola çıkarak bir tanımlama ihtiyacı hissederiz. Mesela öğrencilerin sınav kaygısının yüksek olduğunu gözlemleriz. Açıklama kısmında peki bu durum neden böyle? O zaman öğrenciler neden acaba sınav kaygısı hissediyorlar, yaşıyorlar? Burada ne yapıyoruz? Bu gözlediğimiz olgularla bununla ilişkili olabilecek diğer değişkenler, diğer yapılar arasında neden sonuç bağlantıları kurmaya çalışıyoruz. Mesela sınav kaygısı, akademik başarı, sınav kaygısı, umutsuzluk, sınav kaygısı, akılcı olmayan inançlar gibi. Burada aslında bir varsayımla, bir hipotezle ne yapıyoruz değil mi? Bunu açıklamak için yola çıkıyoruz. Ve tahmin kısmında o zaman öğrencilerin akılcı olmayan inançlarını azaltırsak biz sınav kaygılarını azaltabilir miyiz gibi, yani X olursa Y olur mu gibi belirli tahminlerde, varsayımlarda bulunuyoruz. Bizim burada hipotez dediğimiz şey aslında bilimin üçüncü aşamasındaki tahmin basamağını oluşturuyor.
Dolayısıyla biz kaygı düzeyi yüksek öğrencilerin sınav performansında düşeceğini tahmin edebiliriz. Ya da kaygı düzeyi yüksek öğrencilerin umutsuzluk düzeylerinin yüksek olacağını tahmin edebiliriz. Tabii ki bu tahminlere biz kendi kendimize varmıyoruz arkadaşlar. Burada literatür, daha önce yapılan bilimsel çalışmalar, tabii ki bunun temelindeki bilimsel kuramlar bizim için çok önemli. Yani aslında biz tanımlama, açıklama ve tahmin ve sonrasında da kontrol sürecinde her zaman arka planımızda literatürü tutuyoruz. Aslında biz bunları yaptık. Peki işte sınav kaygısı, sınav kaygısı ile ilgili faktörler, buna ilişkin varsayımlarımızı ortaya koyduk. Sonra bilimsel çalışmamızı yaptık, bunları raporlaştırdık. Ama nihai amacı nedir bilimin? Nihai amacı aslında kontroldür, aslında müdahaledir. Yani diyelim ki işte öğrencilerin sınav kaygısı puanları yüksek çıktı, umutsuzluk düzeyleri yüksek çıktı. O zaman biz bunu değiştirmek istiyoruz, değil mi? Peki bunun için ne yapabiliriz? Asıl bizim bilimin nihai amacı budur. İşte kaygıyı azaltmak için nefes egzersizleri, bilişsel teknikler, hangi terapi yöntemleri ya da hangi psikoeğitim programları uygulanmalı ya da psikolojik danışma ve rehberlik hizmetlerine hangi müdahaleler eklenmeli gibi aslında dediğimiz gibi bilimin nihai amacı kontrol, yönlendirme, müdahale. Özetle bilim anlamak, açıklamak, öngörmek ve müdahale edebilmek için vardır. Ve bu dört boyutta bilimsel bilginin hem kuramsal hem de pratik yönünü temsil eder. Şimdi bu hatırlatmadan sonra bildiri hazırlama basamaklarına gelelim. Şimdi şu aşamada hangi aşamadasınız bilemiyorum tabii ki ama ben sizin henüz bir araştırmaya başlamadığınızı varsayarak hazırladım bu sunumu. Öncelikli olarak o zaman ne yapıyoruz? Problemimizi belirliyoruz. Yani problemi nasıl belirleriz? Burada tabii ki gözlem, yine literatür önemli bir rol oynuyor. Yani ben ne öğrenmek istiyorum? Ne hakkında bir şey öğrenmek istiyorum? Neyi ortaya koymak istiyorum? Mesela gözlemliyorum ki işte öğrencilerin öz şefkat düzeyleri düşük ya da bireylerin ya da yetişkinlerin. Dolayısıyla acaba bu öz şefkati düşük bireylerin öz şefkat düşüklüğünün altında hangi faktörler olabilir? Bu bir varsayım aslında, yani bu bir soru aslında, araştırma sorusu. Üniversite öğrencilerinde akılcı olmayan inançlarla öz şefkat ilişkili midir? Tabii ki yine bu problemin belirlenmesinde dediğimiz gibi hem gözlemin hem de literatürün çok önemli bir rolü var. Çünkü aslında her bilimsel çalışma bir kuramla başlar arkadaşlar. O yüzden kuramsal altyapı Yapının çok sağlam olması gerekiyor. Bizim problemimizi belirledik. Sonrasında amacımızı ve alt problemlerimizi oluşturuyoruz. Araştırmanın hedefini netleştirir amaç. Bu çalışmada neyi ortaya koymak istiyorum? Burada yine aynı soru cümlesinden devam edersek, akılcı olmayan inançlarla öz şefkat arasında ilişki var mıdır? Yine öz şefkat cinsiyete göre değişmekte midir? Yine öz şefkat ebeveyn tutumlarına göre değişmekte midir? Gibi bunlar da bizim alt aslında problemlerimiz oluyor. Ama nihai amacımız bu varsayım üzerinden gidersek üniversite öğrencilerinin akılcı olmayan inançlarının öz şefkatli düzeyleriyle ilişkili olduğuna dair bir varsayım, bir hipotez üretebiliriz. Buna dair amacımızı ve alt problemlerimizi oluşturuyoruz. Aslında dediğimiz gibi hem problemin belirlenmesinde hem amaç ve alt problemlerimizi oluşturmada literatürden faydalanırken daha sonra artık araştırma sorumuzu oluşturduktan sonra literatür taramasını tekrar detaylı bir şekilde yapıyoruz. Bu konuda literatür bize ne söylüyor? Öz şefkat nedir? Öz şefkate dair ortaya konan kuramlar nelerdir? Öz şefkatle ilgili yapılmış çalışmalar nelerdir? Buradaki literatür bizim için neresidir? Güvenilir kaynaklardır, bilimsel kaynaklardır arkadaşlar. Mesela bir ders kitabı ders olarak, yani ders kitabı olarak okutulan bir kitap aslında bilimsel olarak, akademik olarak bir kaynak olarak değerlendirmiyoruz. Burada özellikle bilimsel dediğimiz kitaplar olması gerekiyor. Yine tabii ki internette Google Scholar, TR Dizin, YÖKTEZ'den yine tezlere ulaşabilirsiniz. Ve diğer bilimsel tüm dergiler, özellikle PDR alanında, psikoloji alanında öne çıkan dergiler burada bizim için önemli. Yine araştırma sorusunun belirlenmesinde de özellikle psikoloji alanında öne çıkan Current Psychology gibi dergilerden de yine araştırma sorusunun belirlenmesinde faydalanabilirsiniz. Aslında bildirideki bu giriş kısmı bu aşamaya dayanıyor. Biraz sonra ben size bunlara örnek vereceğim. Daha sonra yöntemimizi belirliyoruz. Yani burada biz hangi yöntemi, hangi modeli kullanacağız? Nicel bir yöntem mi, nitel mi yoksa karma mı? Bunu şu şekilde, tabii bu ayrı bir aslında eğitim konusu ama daha çok bu kısımda, yani bu düzeyde sizden beklediğimiz daha çok ilişkisel yöntem. Yani iki ya da daha fazla değişken arasındaki ilişkileri inceleyen, nedensellik içermeyen ilişkisel yöntem.
Tabii nitel yöntemde kullanabilirsiniz. Ama şu düzeyde sizden deneysel yöntemle bir araştırma yapmanızı beklemiyoruz. Deneysel bir yöntem hazırlayabilmemiz için tabii ki daha özellikle doktora tezlerinde beklediğimiz ve çok önemli bulgular ortaya koyan bir yöntem deneysel yöntem. Ama şu düzeyde dediğim gibi sizden daha çok beklenen ilişkisel korelasyonel yöntemde bir araştırma olacaktır. Daha sonra veri toplama ve analiz kısmına geçiyoruz. Tabii ki bu kısımdan önce peki kim üzerinde, kimlerden veri toplayacağız? Katılımcılarımız kimden oluşacak? Lise öğrencileri mi, üniversite öğrencileri mi, yetişkin bireyler mi? Burada katılımcılarımızı, örneklem grubumuzu belirlememiz gerekiyor. O kişilerden nasıl veri toplayabiliriz? Yüz yüze veri toplayabiliriz ya da Google Form üzerinden veri toplayabiliriz. Burada da çeşitli araçlarla verilerimizi topladıktan sonra uygun istatistiksel analizlerle bunların çözümlemesini yapıyoruz. Aslında bildiride bulgular dediğimiz kısım burayı oluşturuyor. Daha sonra yorumlama tartışma kısmına geçtik. Burada aslında bizim bulduğumuz bulguları yine literatürle beraber aslında destekleyerek ama giriş kısmındaki literatürden farklı olarak bizim bulgularımız daha önceki bulgularla ne kadar destekleniyor? İşte biz öz şefkatin işte daha önce biz diyelim ki araştırmamızda kadınların öz şefkat düzeyini daha yüksek bulduk. Acaba önceki araştırmalar bunu destekliyor mu? Ya da farklı sonuçlar, bulgular ortaya koymuş mu? Bunların hepsini harmanlayarak bir yorumlama kısmı yazıyoruz. Yedinci kısımda sonuç ve öneriler. Evet, biz bu çalışmayı yaptık, bu bulguları da ortaya koyduk. Peki sahadakilere, uygulayıcılara ve araştırmacılara ne öneriyoruz? Bu kısımda önemli. Bu da sonuç kısmında yer alıyor. Burada benim 20. Uluslararası Psikolojik Danışma ve Rehberlik Kongresi'nde sunduğum bir özet bildiri var. Tabii uluslararası olduğu için dili İngilizce. Şöyle ben size özetleyeyim. Bu bildirinin başlığı bilişsel esneklik ve mental iyi oluş. Kim üzerinde? Türk ergenler üzerinde yapılmış bir araştırma. Bu bir aracılık analiziyle <clears throat> yapılmış bir araştırma. Yani şöyle bir varsayımdan yola çıkılmıştır. Bilişsel esnekliği yüksek olan bireylerin mental iyi oluş düzeyleri de yüksek olur ve bunların arasında akademik, sosyal ve duygusal öz yeterlik de aracı rol oynar. Bu ne demek? Bilişsel esneklik düzeyi yüksek olanların akademik, sosyal ve duygusal öz yeterlikleri de yüksek olacağı için mental iyi oluşları da yüksek olacaktır. Burada bir giriş kısmında işte ergenlik dönemi, ergenliğin özellikleri, ergenlik döneminde öz yeterliğin önemi, mental iyi oluşun önemi gibi kısa bir Giriş görüyorsunuz. Daha sonra yöntem kısmına geçilmiş zaten. Araştırmanın yöntemi ilişkisel, korelasyonel bir araştırma yöntemi kullanılmıştır burada. Ve buradaki bahsedilen değişkenler arasındaki ilişkiler <clears throat> hem korelasyon analiziyle hem de aracılık analizleri ile test edilmiştir. Katılımcılar ve prosedür burada yazılmış. 392 lise öğrencisi, burada cinsiyetlerine göre dağılımları, yaşlarına göre dağılımlarını, ortalama yaşlarını görüyorsunuz. Ve nasıl bir veri toplama süreci yürütüldüğüne dair bilgiler var. Genellikle tabii ki biz burada uygun örnekleme yöntemi kullanıyoruz. Çünkü ulaşılabilir, bizim için en kısa yoldan ulaşabileceğimiz kişileri seçtiğimiz için uygun örnekleme yöntemi kullanıyoruz ve bunlar bizim çalışma grubumuzu oluşturuyor. Buradaki veri toplama araçlarımız neler? Bilişsel esnekliği ölçmek için bilişsel esneklik envanteri, öz yeterliği ölçmek için çocuklar için geliştirilen öz yeterlik ölçeği ve mental iyi oluşu ölçmek için de Warwick Edinburgh Mental İyi Oluş Ölçeği burada kullanılmış. Özellikle kullandığınız ölçeklerin hangi çalışma, hangi katılımcılar üzerinde geçerlilik ve güvenilirlik analizlerinin yapıldığını, hangi hedef grup için bu ölçeğin geliştirildiğini ya da uyarladığını mutlaka bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü özellikle çocuklar için geliştirilen ölçekler var. Yetişkinler için geliştirilen ölçekleri çocuklar için kullanmıyoruz. Burada buna dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra istatistik analizler, işte betimleyici istatistikler, Pearson korelasyon metodu ve daha sonra aracılık analizi için hangi <clears throat> yöntemin kullanıldığı ve SPSS 24 kullanılmış gibi bilgiler yer alıyor istatistik analiz kısmında. Sonuçlarda da ne bulduk? Bu değişkenlerin birbiriyle ilişkili olduğunu ve evet akademik, sosyal ve duygusal özyeterliğin bilişsel esneklikle mental iyi oluş arasında ilişkisi olduğunu bulgulamış olduk. Sonuç olarak da neyi öneriyoruz burada? Sahadakilere, uygulayıcılara ve diğer araştırmacılara bunu özetliyoruz. Dolayısıyla biz öğrencilerin bilişsel esnekliklerini artırırsak, buna dair işte psikoeğitim programları, çeşitli müdahale programları hazırlarsak, uygulamaya koyarsak ne olur? Öğrencilerin duygusal, akademik ve sosyal öz yeterlikleri de artacaktır ve mental iyi oluş düzeyleri de bu şekilde artmış olacaktır.
<clears throat> Burada da bir tam metin bir bildiri görüyorsunuz. Yalnız bu kongrede özet bildiri olacağı için biraz sonra yine özet bildiri örneği de göstereceğim size. Sadece yine biraz önce bahsettiğim bilimsel çalışmaların basamaklarını göstermek açısından bunu size göstermek istedim. Burada da sürekli umut ve kariyer stresi arasında yine bilişsel esnekliğin aracılığı test edilmiştir bu araştırmada. Burada neden yola çıkıyoruz? Şimdi kariyer stresi muhtemelen sizlerin de yaşadığı bir strestir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bizim amacımız ne? Bireylerin kariyer streslerini azaltmak. O zaman burada nasıl bir araştırmayla yola çıkılmıştır? Kariyer stresleriyle ilişkili olabilecek değişkenler neler olabilir? Umutlu bireylerin biz kariyer streslerinin düşük olacağını bekliyoruz. Burada tabii ters bir ilişki var ve bu kariyer stresiyle ilişkili diğer bir yapı, diğer bir bireysel özellik de bilişsel esneklik düzeyleri olacağını varsayarak böyle bir araştırmaya başlanmıştır. Burada giriş kısmında yine stresin tanımı, stresle ilgili bilgiler, kariyer stresi nedir, daha sonra umutla stres arasındaki ilişkiler, daha sonra da umutla bilişsel esneklik arasındaki ilişkiler. Bakın bu ilişkileri hep ortaya koyarken, yazarken mutlaka literatürden faydalanıyoruz. Burada işte umut konusunda Snyder'ın umut teorisi bizim için çok önemli bir kuram. Çünkü Snyder yüksek umut düzeyine sahip bireylerin yüksek düzeyde bilişsel esnekliğe sahip ve daha az olumsuz bilişsel çarpıtmalar kullandığını söylemiş. Yani dediğimiz gibi kuramlardan ortaya konan hipotezler, bilimsel çalışmalar ve sonraki araştırmalar ışığında biz bu değişkenler arasında ilişkinin var olabileceğini ne yapıyoruz? Varsayıyoruz ve araştırmamıza bu şekilde başlıyoruz. Ama tabii ki bu araştırmalarda, bilimsel çalışmalarda bizim ortaya koyduğumuz bu çalışmanın bir yönüyle literatüre katkı sağlaması gerekiyor. Evet, kariyer stresi çalışılmış, umut da çalışılmış, umutla kariyer stresi birlikte çalışılmış olabilir. Ama bu üç, daha doğrusu bilişsel esnekliğin alt boyutları olan değerlendirme ve başa çıkma esnekliği ile duygular üzerinde bilişsel kontrol alt boyutları ile beraber böyle bir dörtlü model yapı literatürde yer almıyor. Dolayısıyla bu çalışma aslında bu hepsini birlikte ele almasıyla bir orijinal olarak literatüre katkı sağlamış oluyor. O yüzden siz de çalışma konularınızı belirlerken ben literatüre nasıl bir katkı sağlayacağım sorusuyla yola çıkmanız önemli.
Daha sonra araştırmanın modeli yine burada da ilişkisel bir desen kullanılmıştır. Bu değişken arasındaki ilişkiler yine hem korelasyonel analiziyle hem de aracılık analizleriyle incelenmiştir. Burada araştırma grubu ya da çalışma grubu olarak isimlendirebilirsiniz. Araştırmanın katılımcılarının kimlerden oluştuğu, kaç kişiye uygulandığı, sonrasında yine ne kadarı kadın, ne kadarı erkek. Burada beklediğimiz tabii ki genelde kadın sayısı yüksek oluyor ama biz birbirine yakın olmasını istiyoruz. Yaş ortalamaları verilmiş. Yine uygun örnekleme yöntemi kullanılmış. Ve bu şekilde katılımcılarla ilgili bilgileri de araştırma grubu bölümü içerisinde veriyoruz. Burada veri toplama araçlarını tanıtıyoruz. Hangi ölçeklerden faydalandık? Umutu ölçmek için sürekli umut ölçeği, bilişsel esnekliği ölçmek için bilişsel kontrol ve esneklik ölçeği, kariyer stresini ölçmek için kariyer stresi ölçeği ve bu ölçeklerle ilgili bilgilere ihtiyacımız var. Tabii yine <clears throat> ölçme konusunda ölçekleri araştırmanız gerekiyor. Ölçekleri yine araştırırken ölçekler geliştirilmiş bir ölçek mi, Türkçe'ye uyarlanmış bir ölçek mi, geçerlik ve güvenilirlik sonuçları bizim için ne söylüyor? Bunları da yine iyi bir şekilde araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. İşlem kısmında verilerin analizinin nasıl yapıldığı anlatılıyor. Sonra bulgular kısmı. Özet metinde tablo vermiyoruz. Bunu biraz sonra dediğim gibi örnek vereceğim. Bu tam metin olduğu için burada bulgular tablo şeklinde verilmiş ve gördüğümüz gibi değişkenler arasındaki ilişkilerin korelasyon değerleri burada görülüyor. Ve burada da aracılık analizi sonuçlarını görüyoruz. En son tartışma sonuç ve öneriler kısmında da bu araştırmanın bulguları çerçevesinde araştırmacılara yine psikolojik danışma ve rehberlik programının önleyici ve geliştirici işlevine yönelik psikolojik danışma rehberlik hizmetleri kapsamında psikoeğitim programlarının geliştirilmeleri önerilebilir gibi yine burada bir öneri sunulmuş. Yine diğer araştırmacılar için kariyer stresiyle ilgili yapılacak çalışmalarda bu araştırmanın önemli bir yol gösterici olacağına dair bilgiler sunulmuş. En sonunda kaynakça veriyoruz. Tabii bildirimizi, yani bu bilimsel çalışmamızı yaptık, araştırmamızı yaptık, bildirimizi hazırladık, yazdık. Sonra da sunum bölümü var. Sunu akışında da problem durumunu bir iki slaytla, araştırmanın amacını, araştırmanın sorularını, sonra yöntem, araştırma deseni, örneklem araştırma grubu, veri toplama aracı uygulama, verilerin analizi, bulgular, sonuç ve öneriler ve kaynakça şeklinde kongrede bu şekilde sunmanız gerekiyor.
Genellikle sunum için en fazla 15 dakika verilir. O yüzden o süreyi de verimli bir şekilde kullanmak önemlidir. Şöyle bir tekrar bakacak olursak problem durumumuzu belirledik. <clears throat> Araştırma sorularımızı, amacımızı belirledik. Hangi yöntemleri kullanacağımızı belirledik. Bulguları yazdık. Özet bildirilerde özellikle bulguları <clears throat> daha öz bir şekilde veriyoruz. Sonuç kısmımızı yazdıktan sonra, yani bir neye ulaştık biz aslında. Daha sonra uygulayıcılara ve araştırmacılara hangi önerilerde bulunuyoruz. Sunu bölümünde kaynakçayı vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada yine bildirinin sunusunu hazırlarken vurgulanacak tüm notlar, önemli noktalar buraya eklenebilir. Slaytları özellikle metinle doldurmamak çok önemli. Slayttan okumak tabii ki doğru bir yaklaşım değil. O yüzden mutlaka araştırma konusuna yaptığımız çalışmaya hakim olmamız gerekiyor. Burada katılımcılara hangi mesajı vermek istiyoruz? Bunların açık ve net olmasına dikkat etmek gerekiyor. Ve metin alanında yalnızca çok önemli bilgileri sunmak gerekiyor. Bazen derslerde de sunum yaparken öğrenciler yüksek lisans derslerinde de çok fazla bilgi, çok fazla paragraf arka arkaya koyabiliyorlar. Buna dikkat etmenizi öneririm. Tabii <clears throat> dikkat çekmek için çeşitli görseller, şekiller kullanabilir ve sesi etkili kullanmak da burada önemli. Zaten PDR Öğrencileri Kongresi 2025'in sayfasında bildiri gönderim kuralları var. Burada dediğim gibi ben size biraz önce bir özet bildiri örneği sundum. Bir de tam bildiri örneği sundum ama sizin burada göndereceğiniz bildiriler özet bildiriler olacak. Tabii buradaki bildirilerin özellikle başka bir yerde yayımlanmamış, başka bir kongrede ya da bilimsel bir organizasyonda sunulmamış olması gerekiyor. Bildiri özetlerinde şekil, tablo, formül, resim yer almamalı, kaynakça yer almamalı. O yüzden metin içerisinde atıfta bulunulmamalı. Ve bildiri özetlerinde giriş, yöntem, beklenen, elde edilen bulgular kısımları bulunmalı. Zaten burada 250-500 kelime aralığında gibi bir sınır konulmuş. Dolayısıyla siz bildirinizi yazarken bu kurallara zaten uymak durumundasınız. Aynı zamanda görmeyenler için yine burada en yüksek puanla onaylanan bildirilerle ilgili de bir link verilmiş. Buradan da o örnek bildirilere ulaşabilirsiniz. Bu da geçen seneki öğrenci kongresinde konusu itibariyle benim dikkatimi çeken bir bildiri. Gördüğünüz gibi başlık üniversite öğrencilerinin narsizm eğilimleriyle romantik ilişki düzeyleri arasındaki ilişkinin incelenmesi. Özellikle arkadaşlar bilimsel bir araştırmayı sizin için keyifli hale getirecek en önemli şey sizin gerçekten ilgi çektiğiniz, yani sizin gerçekten ilginizi çeken bir konu olması. O yüzden gerçekten severek, böyle merak ederek araştıracağınız bir konu seçmenizi öneririm. Yani şunla şunu alayım, şunlar arasındaki ilişkilere bakayım gibi değil de çevrenizde ne gözlemliyorsunuz, insanlarda ne gözlemliyorsunuz, neyi ortaya koymak istiyorsunuz? Burada merak duygusu çok önemli bilimsel çalışmalarda. Özellikle o yüzden ben de romantik ilişki benim en çok çalışmaktan hoşlandığım alan olduğu için direkt ilgimi çekti ve yine çok popüler bir konu günümüzde narsizm eğilimi. Buradaki lisans öğrencisi Kevser Demirsoy, lisans öğrencisi Betül Serra Işık tarafından bu çalışma yapılmış. İnsanların duygusal birlikteliklerinde romantik ilişkilere verdiği önem ve değer kişilerin ilişkilerinin sağlıklı ve düzenli ilerlemesi açısından önemlidir şeklinde ne yapmışlar? Bir neden bu araştırmanın önemli olduğuna dair bir giriş cümlesi yazılmış. Aynı şekilde romantik ilişkilerin sağlıklı ve düzenli ilişkileri olumsuz etkileyebilecek faktörlerin ortaya konması duygusal birlikteliklerin yani romantik ilişkilerin sağlıklı yürütülmesi durumu için mühimdir. Sonra narsizmin buradaki öneminden bahsedilmiş ve buradan yola çıkarak kişilik bozukluğu olan narsizmin romantik ilişkiyi etkileme durumu ve arasındaki ilişki bu araştırmanın amacını oluşturmuş. Peki bu araştırma kimler üzerinde yapılmış? Üniversite öğrencileri üzerinde yapılmış. Neden genellikle üniversite öğrencileri seçiyoruz? Çünkü üniversite öğrencileri bizim için çok kolay ulaşılabilir bir çalışma grubudur. Diğer katılımcılara ulaşmak zor olacağı için üniversite öğrencilerine pek çok çevrenizde arkadaşlarınız vardır. Tabii bunu mesela beliren yetişkinlik dönemi gibi 18-22 yaş arasını kapsayan böyle bir gelişim dönemi olarak da isimlendirebilirsiniz. Ya da yetişkinler diyebilirsiniz. Hem üniversite öğrencilerini alırsınız hem diğer çevreden başka bireyleri de katabilirsiniz bu araştırmaya. Bu araştırma da üniversite öğrencileri üzerinde yürütülmüş. 119 erkek, 146'sı kadın olmak üzere bu bireylerden veri toplanmış. Bu araştırmada romantik ilişki düzeylerini incelemek için romantik ilişki ölçeği, narsizm eğilimini ölçmek için de narsizm ölçeği kullanılmış. Bu şekilde veriler toplanmış. Daha sonra veriler toplandıktan sonra istatistik analizler yapılmış ve analizlerden sonra bulgular ortaya konmuş. Daha sonra da biraz önce bahsettiğim gibi sonuç ve öneriler kısaca özetlenmiş arkadaşlar. Bu bildirinin anahtar kelimeleri de üniversite öğrencileri, narsizm ve romantik ilişki olarak sıralanmış.